Çaycuma Belediye Başkanı Bülent Kantarcı bir atasözünden esinlenerek Çaycuma Spor ve Millet İttifakı yeniden bir araya gelince Allah sevdiği kuluna eşeğini önce kaybettirir sonra buldururmuş ifadelerini kullanmıştı. Bu söz üzerine Kantarcı'nın Çaycuma Spor ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e eşek dediği iddia edilerek haberler çıkınca polemik yaşanmıştı. Atasözünün anlamının çok iyi bilinmesine rağmen çarpıtılarak algı yaratılmaya çalıştığını belirten Bülent Kantarcı, yaptığı yeni açıklamada şu bilgilere yer verdi. İYİ Partili dostlarımızdan gelen istek üzerine yanlış anlaşılmayı gerektirecek bir durum olmamasına rağmen bu açıklamayı yapıyorum. Aslında ortada yanlış anlaşılacak bir şey yok. Çok anlamlı ve iyilik, sevinç, mutluluk ve güzellik içeren bir atasözünden yola çıkarak yaptığım, önce Çaycumaspor'un içine düştüğü çıkmazdan kurtulmasının, ardından çıkan kriz sonrası Sayın Meral Akşener'in Millet İttifakı'na dönmesi için paylaşımım, küçük pusulası şaşmış sıska, varlıklar tarafından yaygaraya dönüştürülmek istenmiştir. İyi niyetinden şüphem olmayan dostlarımızın bu kasıtlı kışkırtmaya kapılmamalarını dilerken bir milim bile olsa incinmelerini istemem. Umarım ve dilerim on dört Mayıs'ta hep birlikte Cumhuriyet tarihimizin en büyük dönüm noktalarından birini hep birlikte gerçekleştireceğiz. Seçimin demokrasi tarihimize altın bir taç olacağına inancım tamdır. Bugüne kadar hiç kimseye nefret veya hakaret söyleminde bulunmadığım gibi bunları yapanları da her zaman şiddetle kınadım, kınarım. Bana yapılanlara da aynı dilden yanıt vermek yerine hukuka havale ederim. Millet İttifakı'nın parçalandığını düşünerek göbek atanların bu kriz sonrası öncekinden daha güçlü bir şekilde bir araya geldiğini ve muhalefetin önümüzdeki seçimleri net bir biçimde kazanacağını görünce panik halinde kendi deyimleriyle sinekten yağ çıkarmak diye tarif ettikleri zavallılığın karşılık bulmadığını görmeleri uzun sürmedi. Hele aynı zamanda bana sataşmak suretiyle yamanmaya çalıştığı partiden milletvekili adayı olacağını zanneden, cüzdan obez karakteri sıska şahsın kurduğu çadır tiyatrolarının bir işe yaramayacağını ve heveslerinin kursağında kalacağını, kısa bir süre sonra adını bile hatırlanmayacağını şimdiden müjdeliyorum. Her zaman aklımda tuttuğum rahmetli babamın bir sözüyle bitiriyorum. Yatma tilkinin gölgesinde, arslanlar yesin etini.